Giray Altınok aynı zamanda Prens'ten de rol arkadaşınız. Diğer yanda da Ezgi Mola, neler söylemek istersiniz?
Ya merakla bekliyorum. Çok eğlenceli bir şeyler yazdıklarını tahmin ediyorum. Hiç sır vermedi. <laughs> Nasıl bir şey izleyeceğimi bilmiyorum ama fragmanlardan az çok anlayabiliyoruz. Çok eğlenceli bir şey olacağı benziyor. Yani, e, umarım e, şeyde çıkınca da e, herkesin beklentisini karşılar. Ki öyle olacağını zannediyorum aslında bakarsan. E, e, güzel olsun, gişesi bol olsun, seyircisi bol olsun inşallah.
Hemen Prens'e de dönmek istiyorum. Yeni sezon yolda. Nasıl bir sezon bizi bekliyor? Kimler katıldı yeni yüzler olarak? Neler göreceğiz?
Vallahi bunu ben söylemeyeyim. <laughs> Kimlerin katıldığını spoiler vermeyeyim çünkü kimlerin e, haberi yapıldığı hiçbir bilgim yok şu anda. Bir ayıp etmek istemem yani şeye, yapıma karşı ama çok heyecanlı bir sezon. Ya bence e, en iyi sezonumuz geliyor. E, bekleyenleri değecek bir sezon olduğunu düşünüyorum. Çok da eğleneceğiz. E, yer yerde hüzünleneceğiz. Sadece bir komedi işi değil. Ben e, Prens'in o işini de seviyorum. O yönünü de seviyorum. Yani çok değişik, bambaşka bir iş yaptığımızı düşünüyorum. Ee, o da sanırım Mayıs ya da Haziran gibi yayınlanır diye umuyorum.
Peki Prens'in kariyerinizdeki yeri nedir son olarak?
En sevdiğim iş, kariyerimdeki <laughs> en e, zevkle gittiğim, en zevkle oynadığım, e, en güldüğüm <laughs> iş. O yüzden e, kariyerimde en güzel noktada diyebilirim yani.
Peki, çok teşekkür
Kaça böleyim ben abi?
Ben teşekkür ederim.
ederiz. İyi seyirler.
Hoş geldiniz. Seyirler.